Alright, the shit show, shit show, oh shit show. Hadi katıl sen de gülünce doğru. Shit show, shit show, oh yeah, shit show. İzle sen de kahkahaya doğru, oh yeah, oh, sen de kahkahaya doğru, oh yeah.
Hadi başlayalım.
Hoş geldiniz. Yeni oyuncağım. İçinde küçük aslanlar var bakalım. Hoş geldiniz lan Shit Show köpekleri. Evet, Shit Show'un yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Biz bayağıdır Kick'te üç dört gündür yayın yapmıyoruz aslında. O yüzden enerjik bir geri dönüş yaptık. Bugün Shit Show böyle patlamalı çatlamalı, enerjik bum bumlamalı olacak. Haberiniz olsun. Geçen haftaki yorumlarınıza baktım. Çok hoşuma gitti. Yorum yapmaya devam edin. Çünkü bir adet YouTube yetkilisi ile görüşmeme dair bir e, küçük hint şey yapacağım. Yorumlar ve like'lar gerçekten çok önemliymiş. Yorumlar spam olarak değil ama işte azdım mazdım çazdım kazdım şeklinde değil de hani içeriğe dair, içeriğin içinden, içeriğin içerikten içeriye doğru içerik gibi içerikçi yorumlar. Onunla ilgili yorumlar çok önemsiyorlarmış. O yüzden yorum atarsanız çok sevinirim. İnce hesap var. Hop bom bom bom. Abone var şurada, like var orada. Ben var seversen, bildirim var açarsan. Yiyin birbirinize, ete para vermeyin. İzleyin shit show'u. <laughs> Hadi bakalım, gelmeyin. Ha? Oh, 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 çok erken, çok erken. Oh, Tamam tamam, çok oynadık, çok oynadık, çok oynadık. Bayağıdır yoktu, bayağıdır yoktu. Ultra mega dul.
Erken gelen dul tutulması.
İşte odur onun yamulması falan. Ne olacak peki? Erken gelen dul tutulması nedir? Dur, ay bunları unutmuşum. Dur neyse kapatalım. Bu bingoda dulun işaretlenmediği her shit show lanetlidir. Benimle evlenecek olan adam üç yüz altmış beş gün evden çıkmayacak. Kalan altı saat onun düşen onun... Ha, bunu izlemiştik ya mı? Yoksa aynı şeyi başka kadında mı? Bi- bilemedim. Hep de aynı şarkı. Artık o kadar dul izledik ki hangisi gerçek ayırt edemiyor. Bu ne? Ablamla azıyor muyuz mu? Ablamla <laughs> benziyor muyuz yazıyormuş. Bakayım. Yani bu kadar filtreyle ben de girsem aranıza benzerim size herhalde.
Götleri gözükmeyecek diye akılları çıkıyor. Halbuki yok. Sağdakinde hiç yok. Nasıl olacak? Biraz göt çıksın diye de böyle yapıyorlar. Şöyle böyle bende de var baba. Nedir yani bu kadar? Allah Allah. İnanılmaz ya.
Dul kardeşler.
<laughs> İşte o dul bir bayanla üç gün ilişki yaşamak ister miydiniz? Aa, kampanya mı? <laughs> Allah Allah. Bir şey diyeceğim. TikTok'ta ünlü bir dul var Cansu diye. Biz izlemiştik. TikTok'tan husumetli olduğu bir kadını sokağa çağırmış. TikTok'ta canlı yayın açıp vurmuş. Ney? O ne ya? O artık çüş. Oha. Dullukta racon. Neyse, kriminal davalara girmeyelim. Kampanya varmış arkadaşlar. Haydi size fırsat. üç gün ilişki yaşamak ister miydiniz? Antalya'da, dul konutlarında dilediğiniz kadar dulla üç gün yaşayabilirsiniz.
Tel.
Sadece elli sekiz bin liranızı bize veriyorsunuz. üç gün bedava konaklıyorsunuz. elli sekiz bin lira verdik abi. İşte altı ay sonra geri alıyorsunuz. Alabilirseniz falan. Öyle oteller var ya, gel abi bedava konaklatacağız seni falan. <laughs> Ama donuna kadar da alacağız bir an. Allah Allah. Sana dayanmamış kimse, dul kalmışsın. Sana kimse dayanamamış. Ya bu artık suç ya. <laughs> Bu ne lan? Bu rezillik suç olmalı ya. Ya yayın seviyesi o kadar kötü.
Taksit var mıdır Eren Bey? Bir de salıncak var mı?
<laughs> Sancak var. Bu suç artık ya. Bir arada flash atır. Of. Of. Bu kadar dulu bir arada hiç görmemiştim. Hayır hayır, değiller değiller. Koskocaman. Aa, dullarmış <laughs> altında. Bak. O kadar dul ki. O kadar dullar ki gerçekten. Ne kadar dullar. O kadar.
Ne istedin de vermedim, ağır mı geldi sana?
Yani çok bitikler ama ya. Ya Allah affetsin de çok bitikler ya. Bitikler derken yani yorulmuşlar hayattan anlamında yani. Özellikle bak şu soldaki ablam çok yorulmuş ya. Şu şu abla çok yorulmuş. Sağdaki abla zaten bitmiş. Bu ablam biraz sanki grubun neşelisi ve fettanı gibi. Yani bilemedim. Pek pek o dul enerjisini göremedim yani. Zaten profil de onun profili, evet. Ah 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 ah.
Welcome to Dultiverse.
Of, Doltiverse, vallahi Doltiverse. Ya şimdi, şimdi sevgili, sevgili e, biraz şu şovumu da yapayım. Sevgili, şöyle kaldırayım ha. Sevgili shit show severler. Şimdi bunu biraz ayakta konuşmak istiyorum. Çünkü hem yeni kameramı göstereyim size, hareketli talk show kameramızdır. Hem de şundan bahsetmek isterim size. Şimdi bu kadınlar genelde hep erkekler onları hak etmemiş de Onlar çok iyiymiş yani, ah ah hak etseydi beni ya da işte beni üzmeseydi de ben ona dünyada cenneti yaşatacaktım. Ben ona neler yaşatacaktım, neler yapacaktım şeklinde. Ah merhametsiz sevgilim ne istedin de vermedi. Abla adam öldü amına koyayım adam. Adamın ne parası kaldı ne saçı kaldı. Siki düştü adamın seninle evliyken. Yani bu özellikle dul kadınlarda, böyle belli bir yaşın üstü kadınlarda erkekler hiçbir şey hak etmedi. Erkekler bizi çok üzdü. Tamam tabii ki bok gibi erkekler, yüzde yetmişi belki erkeklerin bok gibi. Sorun değil. Ama abla hepiniz mi muhteşemdiniz ya? Yani hiç mi biriniz erkeğe lanet ettirmediniz hayata? Yani neden ne, bu, bu, bu kadar böyle ben muhteşemdim, yatakta uçururdum falan. Ya abla evde yani çorabı şöyle çekiyorsunuz bazılarınız. Bak şöyle çekersin çorabı, tamam mı? Dizi, kahve, çocuk, başka ilgi alanın yok. Başka adama adama yaşattığın hiçbir eğlence yok. Belki hiç ilgilenmiyorsun adamla falan. Sonra diyorsun ki o beni hak etmedi be. Ben çok iyiydim falan. Ya tabii ki iyiydin ya. Ama acaba o kadar da iyi olmayabilir misiniz ya? Bazı konularda. Neden bunu söylüyorum biliyor musunuz? Şimdi erkekler zaten bok gibi, tamam mı? Allah <laughs> belasını versin onların. Hiç sorun değil. Ama biraz da sanki yani bitmiş bütün ilişkilerin ya da boşanılmış bütün ilişkilerin sorumlusu erkekmiş gibi yapmayı bırakalım. He? Bırakalım. Bazen de kadınlar gerçekten belli bir yaştan sonra kocalarına böyle işte bu da böyle yapıyor. Böyle davranan, ben kendi yani yakınlarımda da gördüm. Böyle davranıyorsunuz, davranıyorsunuz. Sonra adam boşanıyor ve diyorsunuz ki ne istedim de e, ne istedi de vermedim. Belki sadece yemek istemiyordu, bilmiyorum. Single yaz ve bana sonra teşekkür et.
Cause you can make me beg for it, yeah, yeah. For your lips and I love your whole body, yeah, yeah, yeah. You gon' make me.
Deniz yazsana şimdi amına. Biraz daha dans et abla İran. Tek olayı kamera movement'lar biliyor musun? Kamera sabit dursun çok güzel gözükmeyecek. Kamera çok önemli işte. Bak.
No anger management.
Kamera oyunları. O, o ne lan?
Kaliteyi uzakta aramanıza gerek yok. H G V Otomarket. Ver sipariş gelsin.
<laughs> Esnaf adama yakışmaz böyle şeyler yazmış Mehmet abi. Eyvallah. Ne zaman bitecek bu acaba? Yani bu, bu saçmalıklar yani su niye? İşte su fışkırttı ya oğlum kadın. Ne sattıklarını da anlamadım ki. Oto bir şeyiz. Biz arabamız yok bilmek. Kaptır ya, kılıftır kılıftır. Kılıftır. Kılıftır kılıftır. Kılıftır. Kılıf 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 bak kılıf oh. Oh kılıf. Kılıf kılıf kılıf. Ya kılıf, oğlum ne oluyor ya? Oh, kılıf. Sus ulan. Niye arkada sürekli açılıyorum ben kendimde? <laughs> O ne? Ha, evet. Kılıf kılıf. Hepsi kap kap. Kap kap kılıf kılıf. Kılıf kılıf. Ay! Aa, o ses! Aa, nefret ediyorum ben o sesten. Nefret ediyorum o sesten. Hiç bilmediğiniz bir oyumu gördünüz. O böyle o o o o aa! Nefret ederim ben o sesten. Şu şu. Aa! Of. Altı yazıyor çete ya. <laughs> Yok ya benim ama artık. Of çok kötüydü ya. Güne göre kılıf seçiyor. Aşkım ben de sana alırım ki böyle buna özendiysen. Ne olacak, şeyde var. Sahilde satıyorlar bunlar elli lira tanesi. Bunlar telefon mu lan acaba arkadaşlar? Bunlar telefonda, şunlar kılıf mı? Çakmadır lan bu. Avcılarda satılan antenlilerdendir. Çakmadır. Oyuncaktır oyuncak. Oyuncaktır. Siktir lan bu gerçek olur mu? Bunun zenginlikle de alakası yok ki. Bu geri zekalılık. Hiç de zengin değil. Bir kere zengin olsa beyaz ışık kullanmaz Allah'ın arabası. Ampul var evinde. Bunun evinde soba da vardır ama. <laughs> Burgulu beyaz ampul var lan bunun evinde. Hadi lan oradan. Burgu burgu oluyor ya böyle dandik. Terörist bu lan. Burada vardır bu. Floresan var bunun evinde. Yorumlarda o Apple mı seçti bana mı öyle geliyor yazıyor.
Soğan halkası mı lan o?
Ah be abi, soğan halkası.
O kadar fakir ki Apple diyor. Genel olarak Apple diyor sadece. Ha siktir, ne oluyor ya? Yapay zeka daha kötü kullanıldığını hiç görmemiştim ha.
Oğlum ne oluyor lan? Allah Allah. Ah! <laughs> Kimin heykeliydi o? Selfie çekti ya. Aa, Allah Allah. Allah Allah. Yani A I'yı bırakman için bir işaret abi. Bunların eline bırakmayacağım A I'yı. Selfie çekip yıkılmış kuşandı. Şehzade miymiş? Eyvah eyvah ya. Öf, eve bak.
Ye baba ye ye.
Ya.
Afiyet olsun.
Bacane, isotlu domates.
Bu ne oğlum? Shit Show the House. Tüm shit show karakterlerini bir eve kapatıyoruz. B G gibi izliyoruz. Kısmetse olur evi gibi. Dul var, cüce var, zenci var, Kürt var. Çok iyi bak.
Sen de acı yersin Ayberli.
Yes.
Acı.
Ne yiyorlar burada? Bok mu bu? <laughs> Bu ne? O ne lan o? Ne oğlum? Bu profiterol değil yani bu. Açıklama yoksa. T F F birincilik ekibi Şanlıurfa Spor'da Ali Male, Uriye Michel Mambola, Muhammed Gönülaçar ve Ahmet Gölbayrak kulüp amigosunun davetine icabet etmiş. Aa, bu öylesine taşak bir şey değilmiş yani. <laughs> Allah Allah. Televizyon niye o kadar yukarıda lan? Koltuk yok evde zaten. Beden arayan balçık Sauron. Girişte röpte şambır giydirdi.
Girişte röpteşambır giydirdikleri ve prosecco ikram ettikleri benzersiz bir açık büfe kahvaltı önerisiyle geldim. Şöyle bir pazar günü prosecco'mu yudumlarken gelin size biraz içeriği göstereyim. Eşi benzeri olmayacak kadar çok çeşidin olduğu
Bilmiyorsanız, cahilseniz beyaz şarap tarzı şampanyaya benzer bir içecektir yani beyaz şarap.
muhteşem bir
Doğru değil mi? Ben de yeterince cahil değilim sanıyorum.
açık büfe. Ben önce Arnavut ciğerle başlıyorum. Sarma ve mercimek köfteyi ekledikten sonra hemen bir kültür şokuna geçiyorum ve sushi reyonundan sushilerimi ekliyorum tabağıma. Arnavut ciğer, sarma, mercimek köftesi ve sushi'nin bir arada bulunduğu başka
Abla, sen muhtemelen Mardinli falansın. <laughs> Bak şimdi. Bir sıkıntı yok. Ama sence Prosecco ve sushi ne kadar seninle kombin oluyor? Yani onu da bir konuşalım. Hani doğuştan buralıyım gibi de olmuyor ki yani. Neyse, çiğ köfte ve sushi.
Bir tabak bulamazsınız muhtemelen. Biraz da kızarmış kanat ve et aldıktan sonra parmesan tekerinde makarna
Aa, parmesan tekerinde.
alıyorum. Tatlı kısmını da es geçmek olmaz. Tropikal meyveli cheesecake ve çikolatalı pasta alıyorum. İkisi de muhteşemdi. Gördüğünüz gibi bu brunchta dünya mutfaklarından da çeşitlilik çok fazla. Tam deniz kenarında masaya
Neden Röpte Şambır giydik? Sokaktayız çünkü. Sokağın ortasında bir kafe. Neden Röpte Şambır giydik? Ne, niye böyle bir saçmalık var?
oturdum. D J de müziğe başladı.
D J mi? Neden? O ne kadar yarrak bir konsept lan. <laughs> Şako Bosporus gibi. Ne kadar kötü lan. Kişi başı bin dört yüz elli T L. Yarrağıma bak. Aa, yazık, bu ne lan? Bir manzarası yok. Masa bildiğin kafe masası. Dümdüz. U F O var yukarıda. Isıtma. Tek olayı dandik. Daha önce kim bilir kimin giydiği belli olmayan röpteşambır giyiyorsun. Bok gibi mekan lan.
Kendinizi bir gün mutlaka şımartın. Burayı beğenmeyi ve
Oğlum niye şımartayım? Bu ne oğlum? Bununla niye şımarayım ben? Dümdüz kafe oğlum bu.
kaydetmeyi unutmayın.
İçkiyi unuttun abi. Oğlum o içki bile değil ya. Yüzde bir alkollü gazoz o be. Allah Allah. Bir de İbrahim Selim varmış işte. Röpteşambırı o giydiriyor biraz ünlü diye. Bakalım ne olacak. Bir şeylerimize hükmedilecek, fısıldanacak. Ne yapıyorsun şu an ya artık? Aa. Pelin. Bakayım kaç takipçim var. Pelin on beş bin takipçim var. Az ye, kendine A S M R mikrofonu al. Çünkü A S M R mikrofonun olmadığı için şöyle bıdı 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 yaptığında bas vuruyor mikrofonla, tamam? İşine saygın olsun. Kulaklı şeyden al onu. Bu nedir ya? Dul mu lan yoksa? Yoksa dul mu? Bak çok sinirliydim. Bir sakinleşme zamanı mıdır ya? Bir sakinleşme zamanıdır ya. Hem de yoksa çüllük büllüklü dul ya hem de. Köylü dul ve çillikli.
Pıttıklarınızın hava almasını
Oh! <laughs> Çok şişmiştim, çok iyi geldi ya. Pıttık şov geldi ya.
istiyorsanız derelere girin. Derelerden çıkmayın. Pıttıklarınızı havasız bırakmayın. Pıttıklarınızı
Pıttık. Abi Taner ta, ne bu, kim bu, adı ne bunun? Atmaca sahibi Şahin Atmaca demiş ki ama pombalamak da <laughs> pombalamak da lazım içinde hava olursa almak için.
Bombalama. Aha geldi.
Osimhen.
<laughs> Osimhen röportajımız geldi. Güzel. Forma da Kayseri Spor forması, evet.
Birinci geçti. İkinci geçti. Üçüncü geçti. Gol gol kaç kaç.
Ulan bir top al bari yirmi liraya be.
Osim, Osimhen. Osimhen.
Osimhen'e bunu izletin, çok sever. Başka türlü kurtulamayacağız adamdan. Adam adam Napoli'de Hindistan cevizine benzetildiği için gittiyse bunu da görünce gitmesi lazım. Blackface yapıyor.
Mükemmel bir gol. Victor Osimhen. Yarim yarim.
Kapıya niye barikat kurulmuş?
Yarim yarim.
Ne oluyor yarim yarim?
Geç bunları yarim. Çok mu sevdin yarim? Üzüldün mü yarim? Geç bunları yarim yarim.
Yarim mi? O ne lan? Gol atınca, Osimhen gol atınca bu mu çalıyor? Niye ki? Allah Allah. <laughs> Tütsülemiş kendine bir de. Düzgün bir siyah makyaj da değil ya. Allah Allah. Hadi bakalım.
Yaşını problem eden kadına ne demelisin?
Ne demeliyiz?
Eğer senin onun için çok genç, küçük olduğunu söylüyorsa, ya aslında ben de yaşlı kadınlarla takılmıyorum ama sen fena değilsin diyebilirsin. Senin onun için çok yaşlı olduğunu söylüyorsa, aslında ben de çoluk çocukla takılmıyorum ama sen şimdilik yetişkin, olgun bir kadına benziyorsun diyebilirsin.
Kesin çalışır bu arada. Kesin çalışır. Bunu yarın deneyin. Tamam. Kesin deneyin bunu ama. Kesin deneyin bak. Kesin bunu yarın yapın.
Yani problemi senin küçük veya yaşlı olmandan kadının genç veya yaşlı olmasına çekiyorsun. Daha fazla Playboy taktiği öğrenmek istiyorsan beni
Ya ah be abim be. Ah be abim. Playboy taktikleri nokta com be. Yapın da bize anlatın sonra ne oldu, nasıl dayak yediniz diye. Lan abi yani ne diyeyim? Milif mi?
Selamünaleyküm abi. Milif var mı milif?
Aleyküm. Var kardeşim.
Kaç yaşında abi?
seksen dokuz kardeş.
Çok yaşlıymış, kolay gelsin.
Eyvallah.
<laughs> Bu ne ya? Bu ne diyor?
Aleyküm abi. Milif var mı milif?
Aleyküm. Var kardeşim.
Kaç yaşında abi?
seksen dokuz kardeş.
Çok yaşlıymış, kolay gelsin.
Eyvallah.
Allah Allah. <laughs> Yani komik yani. Sinir bozucu.
Ben de diyordum bugün neyimiz eksik ya. Ben de diyordum bugün neyimiz eksik. Delimiz eksikti. Oh be, özlemiştik be. Anlat bacım anlat. Nasıl o kafa? Anlat.
Hayatında belirli kısır döngülerdesin.
Oh.
Fark edilip değişmeyi bekleyen.
Aynen.
İlla ki hepimiz bir konuda değişmek istiyoruz.
Bum. Bum. Bum.
Kabul etmelisin ki büyük değişimler büyük hareketi ve çabayı gerektirir.
Aa, Death Drop, Death Drop öğrenmiştik.
Kendin üzerinde çalışmazsan ve ciddi değişimler için çabalamazsan evren de hiçbir şeyi değiştirmez.
Ay odanın anasını ağlatmış.
Bu yüzden beklemeyi bırak. Aradığın gücün ve farkındalığın kaynağı içinde saklı.
Çok iyi. Amına koyayım.
Hayatında
<laughs> Patladı. Patladı kız, patladı. Patladı. Ev sahibi bu duvara ne diyecek acaba? Bunlar zengin ya belli ki. Bunlarındır ev. O ne lan?
Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim
Oğlum kollarını almış.
Bu iyi beyaz yakalı sirkeler.
Almış mı? Ko- kol alt kol. Buradan aşağıya almışsın galiba. Burayı da alaydın. Abi çok kötü. Bu nasıl amele yanığı lan? Çizgi var. Kaptanlık pazubandı var herifin. Oğlum bu nasıl bir şey? Ay Allah korusun ya. Allah Allah. iki binlerin başı Volkan Demirel'e de benziyor. Buyursun. Abla kürkü de kürdü de bir önceki Reels'ta bulabilirdin. Ama denk gelemediniz. Bir önceki Reels'ta ikisi de vardı. Kaçırdım.
Dedemin telefonunda ne inik Allah aşkına. <laughs> Sana bunu kim indirdi? Senin <laughs> telefonunda niye Tinder var?
Aa.
Anneanne bu ne biliyor musun? <laughs> Bir de açıyor ya.
Aha ne?
Kadınlarla eşleşmeye yarıyor böyle kadını sevgili sevgili yapma uygulaması bu. Bunu sana kim indirdi?
Aa.
Eczacı yap böyle sonra.
Hadi lan.
<laughs> Şey var işte. Zaten bütün... Ben basmıyorum bunu ya.
Sana bunu
Hmm.
Basmıyorum.
Çakal ya. Bu ne kadar, ne bu?
Madem prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses gibi davran.
Evet abi. Siz en barzo, en erkek, en ayı, en maraba, en odun, en saf Homo erectus'lar sizsiniz abi. Biz, biz erk bile değil. Biz er bile değiliz. Biz Biz neyiz ki ya? Biz biz ara bir formuz. En erkek sizsiniz be kardeşim. Vallahi sizsiniz. Şu tiplere bak maşallah ya. Trip atmayacak, atmazsınız. İlk o yazsın demezsiniz. Cuma'ya gidersiniz. Kıskanırsınız. Küpe takmazsınız. Engellemezsiniz. Parlak mont giymezsiniz. He? Evet. Hesap ödersiniz. Dubai çikolatası yemezsiniz. Gerçi birçoğuna uyuyormuşum lan ben. <laughs> Bunların yüzde yetmişi bende var ama. Ben biraz erkekmişim. <laughs> Şimdi öğrendim. Çünkü parlak mont yok, Dubai çikolatası yok, hesap ödetmem. Engellemem genelde. Küpe takıyorum. Oradan gittik. Vurduruyorum oradan. Kıskanırım tabii ki dozunda. E, Cuma'ya eh, opsiyonel. İlk o yazsın. Çok yapmam. Trip atar mıyım? Atarım. Baba kralını atarım. Kralını atarım.
Kriz, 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 kır ve izle kendinliğinin yükselişini fırsata dönüştür diye.
Hoş bakalım burada sen. Kendine gel deli kadın. <laughs> Bir şey yok. Bak bakalım. Bir şey öyle delilere böyle yapacaksın. Hoş falan. Hoş. Korktuğunu belli etmeyeceksin. Yere vuracaksın. Ne oluyor lan? Tablet reis. <laughs> Ne hale getirdin kendine? Dövme yaptıra şey, estetik yaptıra yaptıra ne hale getirdin?
Hocam ben demiştim ama sana. İkili, dörtlü, sekizli, altılı, on altılı duygulara kadar çıkaracak varoluş diye. İçeride olanlar fıngır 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 fıngır. Dış dünyadan gelenler yaptıkların, yapacaklarının heyecanı, olacak mı olmayacaklarının vergisi, aldısı, gittisi, gidenlerin uğurlamasının hüznü, gelenlerin kutlamasının yenisinin stres diyorsun.
Bum.
Çocuk bağırıyor. İşte bir yandan yemek oluyor mu? Gerçekliği, gün işleri. Wow! Kriz diyorsun. Kaygı durum bozukluğu yaratıyor ama bazen hocam. Kaygını yaşam enerjisi olarak kullanıyorsun. Durumlar bozuk değil o zaman anlıyorsun. Yok olacakmışım gibi. Olmayacaksın ne olursa olsun. Ne varmış bu işte. Stresi çaktırmadan buraya alıyorsun ve uçak pervanesi olarak kullanarak yeah, <laughs> kendinliğinde yükseliyorsun.
Git git artık. Git. Git.
Çok güzel.
Git.
Kriz, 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 kriz.
Kurtarın adamı. Git artık.
İzle kendinliğinin yükselişini diyorum. İz, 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 iz.
Siktir git lan.
Görüşeceğiz. Kriz, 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 kriz. Kır ve izle kendinliğinin yükselişini.
Git. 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 Kulaklık kulağımda kaçamadım da. Bu kadar uzun Reels var mı ya dünyada? Yoksa bu videoda geçen on saniye paralel evrende kırk saniye. Ne dedi oğlum? Nasıl bu kadar komplike bir şey? Ha şaka yapıyor. Ha taglere bakmadık. Adsız astrolog Chris fırsat astroloji dolunay yeni ay spiritüel spiritüel komedi. Ee, komedi şaka orijinal video şaka yapıyorum şaka şap şaka. Şap şaka hashtag ile siz de. Bu ne biliyor musun <laughs> arkadaşlar? Bu Yani evimi çöp eve çevirmeme bir ay kaldı demek. <laughs> Yani birazdan yani önce bir kediyle başladım. İki kedi, üç kedi delirdim. Bunlara başladım. Dört oldu kediler, altı oldu. Şimdi yavaştan karton biriktiriyorum. Bu da benim hobim. Ne var ya sekme kısmı bu. Biraz sonrası daha kötü.